Kehf suresi'nde Zulkarneyn, Yecüc, Mecüc ve Kehf Ehli'nin kıssaları anlatılır. Her iki kıssada da Güneş'le ilgili dikkat çekici anlatımlar vardır. Bu anlatımlar Kuran'ın bütünü göz önüne alınarak ve ahir zamanda yaşanan olaylar kapsamında incelendiğinde karşımıza ilginç detaylar çıkıyor. Kehf suresi'nde koronavirüse işaretler. Konu hakkında detaylı bilgi vermeden önce Kuran ayetlerinin asıl manalarının dışında bir de işari anlamlarının olduğu hususunu hatırlatmakta fayda var. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Şualar adlı eserinde Kuran'ın içerdiği işari anlamlar hakkında şöyle yazmıştır. Her bir ayetin müteaddit manaları vardır. Hem her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Bahsimizde bu asrımıza bakan yalnız manayı işari tabakasıdır. Hem o külli manada asrımız bir ferttir. Fakat hususiyet kesbetmiş ki ona tarihiyle bakar. Kehf ve Zulkarneyn kıssalarındaki ayetleri incelediğimizde güneşle ilgili anlatımlarda dikkat çekici hususlar göze çarpıyor. iki bin on dokuz yılının son aylarında ortaya çıkan ve dünya çapında kitlesel ölümlere neden olan koronavirüs salgınıyla bu kıssalarda bahsi geçen güneş kelimesi arasında işari manasıyla ele alındığında dikkat çekici bir bağ olduğunu görüyoruz. Kehf suresindeki koronavirüse işaret eden ayetlere geçmeden önce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamanda ortaya çıkacak olan ve beyaz ölümle sembolize edilen hadislerine bakalım. İmam Cafer Sadık şöyle dedi: Mehdi'nin çıkışından önce iki tür ölüm olur. Kızıl ölüm ve beyaz ölüm. Kızıl ölüm kılıçlarla, beyaz ölümse salgın hastalıklarla olur. Emirül Muminin Ali, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini aktardı. Korkunç katliam, hızlı ölüm ve salgın hastalık olacak. Derken alametler iyice artacak, hatta gördükleri dehşetten dolayı hayatta olan insanlar ölmeyi isteyecek. Helak olan rahatlayacak, Allah'ın hakkında hayır dilediği kişi ise kurtulacak. Sonra çocuklarımdan biri Mehdi çıkarak zulüm ve haksızlıkla dolan yeryüzünü adalet ve doğrulukla dolduracak.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi'nin çıkışından önce çok sayıda insanın beyaz ölüm olarak nitelendirilen bir salgın hastalıkla hayatını kaybedeceğini hadislerle bildirmiştir.
Health authorities are now suggesting a more serious response to after an outbreak of a new type of viral pneumonia. Capital China.
Hadiste geçen beyaz ölüm koronavirüse işarettir.
The rapidly growing epidemic of COVID diagnosed fever, pneumonia,
Çünkü bu virüs kızıl ölümün aksine kan akıtmadan büyük çaplı ölümlere sebep olmaktadır.
some.
Aynı zamanda koronavirüs salgınıyla mücadelede beyaz tulumlar, beyaz eldivenler, beyaz maskeler kullanılması da ahir zamanda çıkacak koronavirüs salgınına sembolik olarak işaret etmektedir. Hadislerin yanı sıra ahir zamanda yaşanacağı bildirilen salgın hastalık olan koronavirüse Kur'an-ı Kerim'deki Kehf ve Zulkarneyn kıssalarında da işaretler vardır. Bu kıssalardaki güneş kelimesi işari manada koronavirüsle bağlantılıdır. Güneş ve koronavirüs. Korona kelimesi, yıldızların etrafında bulunan plazma halindeki taç kürenin İngilizce adıdır. Bizim güneşimizin etrafındaki bu plazma özellikle güneş tutulmalarında gözlenir. Uzay çok soğuk ve güneş de çok sıcak olduğu için güneşten çıkan iyonlar uzaya dağılırken ışınlar halini alır. Koronavirüsü mikroskop altında incelediğimizde ise şekil olarak güneşten çıkan ışınlara benzer şekilde dış yüzeyinden dikenler çıkan bir küreye benzediğini görürüz. Koronavirüs evrensel olarak tam da bu şekilde kürenin etrafından ışınlar saçan sembolle modellenmiştir. Koronavirüsün bu ismi güneşe benzerliğinden dolayı alması, Kehf kıssasında geçen güneş kelimesinin de koronavirüsü temsil ettiğine bir işarettir. Ahir zamanda büyük salgına sebep olan koronavirüsün bundan bin dört yüz yıl önce Kur'an'da işari olarak anlatılması, Kur'an'ın büyük mucizelerinden biridir.
Kur'an'da şems kelimesi güneş anlamıyla çeşitli yerlerde geçerken, sadece Kehf suresi seksen altıncı ayette, yani Kur'an'da tek bir yerde Mağribe Şemsi şeklinde bir isim tamlaması olarak geçmektedir. Ve Kur'an'da güneş kelimesinin bu şekildeki kullanımı bilinen Arapça dil bilgisi kurallarından farklılık göstermektedir. Bu nedenle buradaki güneş kelimesiyle bildiğimiz gök cismi güneşin dışındaki başka bir nesneden bahsedildiği anlaşılmaktadır. Şimdi Kur'an'daki bahsi geçen Kehf ehli ve Zulkarneyn'le Yecüc Mecüc kıssalarının anlatıldığı ayetlerde koronavirüse işaret eden hususları tek tek inceleyelim. Ayet bir. Onlara baktığında görürsün ki güneş doğduğunda mağaralarına sağ yandan yönelir, battığında onları sol yandan keser geçerdi. Ve onlar da onun mağaranın geniş boşluğundalardı. Kur'an'da Kehf ehlinin bir mağarada uzun zamanlar boyunca kaldıkları anlatılır. Kehf ehli bu zamanda içerisinde mağarada bir nevi izole durumdadır. Bu nedenle ayette korona gibi salgın hastalıklardan korunmada en etkin yöntemin karantina olduğuna işaret vardır. Ayet iki. O da bir yol tuttu. Bu ayette koronavirüsün belli zamanda belli bir yerde çıkacağına işaret vardır. Ayet üç. Nihayet aracı dik başlının saklandığı o yere ulaşınca onu kara çamurlu bir gözede batmakta buldu, yanında bir kavim gördü. Zülkarneyn onlara azap da edebilirsin, iyi muamelede de bulunabilirsin dedik. Kehf suresinin seksen altıncı ayette geçen Mağribe Şemsi yani dik başlının saklandığı o yer isim tamlaması Kur'an meallerinde güneşin battığı yer olarak çevrilmiştir. Oysa Kur'an'da sadece tek bir yerde ve sadece bu ayette geçen Mağribe Şemsi isim tamlamasına bu anlamı vermek mümkün değildir. Çünkü Mağribe Şemsi ifadesi bir kelime değil, iki isimden oluşan bir isim tamlamasıdır. Ve bu ifadeye düz anlamıyla baktığımızda içinde herhangi bir eylemin yapıldığı mekan ismi anlatılmaktadır. O mekanda eylemi yapan güneş, yaptığı eylemse batmaktır. Ancak biz şunu biliyoruz ki, güneş dünyanın hiçbir noktasında batmaz.
Dünyamız döndüğü için güneş bizim ufkumuzdan kaybolur. Bu nedenle burada batma eylemi yoktur. Şu durumda Mağribe Şemsi kelimesini güneşin battığı yer olarak tercüme etmek doğru olmayacaktır. iki. Kuran tercümelerinde Mağribe Şemsi ifadesinde geçen mağrip kelimesi batı olarak tercüme edilmiştir. Güneş kelimesiyle yan yana geldiğinde güneşin batıdan batmasıyla özdeştirilerek Mağribe Şemsi ifadesine bu anlam yüklenmiştir. Ancak şu bir gerçektir ki, dünya üzerinde her insanın bulunduğu konuma göre güneşin battığının düşünüldüğü yer farklılık teşkil eder. Yani herkesin batısı farklı bir konumdur. Örneğin Berlin'e göre İstanbul bir doğu şehridir. Ama Kahire'ye göre İstanbul bir batı şehri olacaktır. Ayette geçen Mağribe Şemsi ifadesini Arapça dil bilgisi kurallarına göre incelediğimizde bu isim tamlamasının marife, yani bilinen takısı aldığını görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Bu ifadeyle batı yönündeki herhangi bir konum değil, herkesçe bilinen malum bir yer kastediliyor. Özetle dünyada güneşin içinde kaybolduğu, battığı bilinen bir yerin varlığı bilimsel olarak mümkün olmadığından, ayette geçen Mağribe Şemsi ifadesiyle herkesçe bilinen ve güneşle sembolize edilen başka bir ismin, nesnenin yeri belirtilmektedir. üç. Mağrip kelimesi yumuşak G, R, B kök harflerinden türemiştir. Kelime kök olarak uzaklaşmak, garipleşmek, ayrı düşmek, giderken gözden kaybolmak, görüş alanından çıkmak, bir tarafa doğru yönelmek, tuhaf olmak, gözle görülmeyecek kadar uzaklaşmak, uzak memleketlere yolculuk yapmak şeklinde manalara sahiptir. Arapçada güneşin ufkun içinde kaybolması el-garbu olarak ifade edilir. Ayrıca uzakta olan her türlü şeye ve kendi cinsi arasında benzeri olmayan her türlü şeye garibu denmiştir. Örneğin kılıca vurduğu herhangi bir şeyin içinde kaybolup batmasından dolayı garbus seyfi denmiştir. Kovaya da kuyudaki uzaklığı ve kuyudan uzaklaşarak gözden kaybolmasından dolayı garbu denilmiştir. Siyahlık yönüyle kargaya benzeyen bir şeyin adı da garabibu olarak adlandırılır. Diğer örnekler şöyledir. Guruben, batmak, kaybolmak, gizlenmek, uzakta olmak. Garabaten, tuhaf olmak, garip olmak, acayip olmak, gizli olmak, anlaşılmaz olmak. İgraben, batıya gelmek, batı yönüne gitmek, tuhaflık yapmak, acayip bir hareket yapmak. Maribun, batış yeri, batış zamanı. Özetle mağrip kelimesiyle aynı kökten olan yukarıdaki kelimelerin anlamlarının batmak, kaybolmak, gizlenmek, acayip olmak, anlaşılmaz olmak, batış yeri ve zamanı olması tam da koronavirüsün özelliklerine işaret etmektedir.
dört. Kuran meallerinde Kehf suresi seksen altıncı ayette geçen tarubu kelimesine batar anlamı verilmiştir. Oysa tarubu kelimesi mağrip kelimesinin de türediği geniş zamanlı, tekil ve dişi bir kelimedir. Yani burada geçmişte yaşanmış, bitmiş bir olay değil, geniş zaman içinde yaşanan bir olaydan bahsedilmektedir. Bu yönüyle de bu ayette ahir zamanda yaşanacak olan koronavirüs salgınına işaret vardır. beş. Bu ayette geçen Mağribe şemsi ifadesinin içinde yer alan şemsi kelimesi Ş, M, S kök harflerinden türemiştir. Şemsun sözcüğü güneş yuvarlağı ve ondan yayılan ışıkla ilgili kullanılır. Örneğin bir kimse için şemse falunun denilirken ifadede geçen şemse kelimesiyle bu kişinin korkup kaçtığı, sabit, sakin bir şekilde durmadığı anlatılır. Mağribe şemsi ifadesinde de burada anlatılan nesne sabit ve sakin bir şekilde durmaması yönüyle güneşe benzetilmiş ve böyle denmiştir. altı. Şems kelimesi fiil olarak yerinde duramamak, ürkerek kaçmak, sabit ve sakin olamamak anlamlarındaki kökten türemiştir. Her gün farklı bir yerden belirip ortaya çıkmasından dolayı bu kelime bizim güneşimize isim olmuştur. Şems kelimesi bilinen güneş anlamı dışında sözcüklerde şu anlamlarda yer alır. Eziyet vermeye hazırlanmak, kafa tutmak, inat etmek, karşı çıkmak. İnatlaşmak, dik kafalılık yapmak, diklenmek. İnatlaşma, birbirine karşı dikleşme, direnme. Dik kafalı, inatçı, uyumsuz. yedi. Mağribe şemsi ifadesinin kelime köklerine baktığımızda görülen o ki, bu ayette bildiğimiz gök cismi güneşten ve onun battığı yerden bahsedilmiyor. Burada doğru tercümeye göre o inatçının, dikleşenin, kararsızın, kafa tutanın saklandığı yer anlatılmaktadır. Bu özellikler tam da koronavirüsününkilerle uyuşmaktadır. Koronavirüs tam olarak güneş kelimesinden türeyen isimlerin özelliklerinde olduğu gibi oldukça inatçı, eziyet verici, kafa tutan, dik başlı, dirençli ve uyumsuzdur. Bu özellikleri sebebiyle de şu an onu yok etmek için bir çözüm bulunamamaktadır. Virüsten korunmak için en etkili yöntemlerse ondan saklanmak, izole olmak, karantinada veya ev hapsinde olmaktır.
sekiz. Ayette geçen güneşi kara çamurlu bir gözede batmakta buldu ifadesiyle güneş kelimesiyle işaret edilen koronavirüsün hücrenin içine giriş şekli sembolize ediliyor. Bilindiği gibi hücre, mikroskop altında simsiyah balçık gibi bir görünüme sahiptir. Koronavirüs de balçık görünümündeki hücrenin içine kendini bir kılıf içinde gizleyerek yani batarak girmektedir. Arapçada kılıcın batmasına garbus seyfi denilmesini de kılıcın vurduğu herhangi bir şeyin içinde kaybolup batması nedeniyle olduğunu belirtmiştik. Burada da aynı kelime kökünden gelen tegrubu kelimesi kullanılmıştır. Ve koronavirüs de aynı kılıç gibi hücrenin içine batıp içinde kaybolmaktadır. dokuz. Ayette geçen ya azaba uğratırsın veya içlerinde güzelliği edinirsin ifadesiyle koronavirüsün kimi insanlarda çok şiddetli semptomlarla kendini göstermesine, kimilerinde ise hiçbir rahatsızlığa neden olmamasına işaret ediliyor. Ayet beş. Sonra yine bir yol tuttu. Ayette durmayan, hareket eden bir yapıdan bahsedilmektedir. İşari manasıyla bakıldığında ayette koronavirüsün sürekli hareket ederek yayılmasına ve sürekli farklı bölgelerde çıkmasına işaret edilmektedir. Ayet altı. Sonunda güneşin doğduğu yere kadar ulaştı ve onu, güneşi, kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu. Bu ayetle güneşin hiçbir engel olmayan bir yere ulaşmasından bahsedilmektedir ki, bu da işari manada koronavirüsün karantina uygulanmayan bölgelere ulaştığına bakıyor olabilir. Buralarda karantina uygulanmamasının sebebi bu bölgeye güneşin yani işari anlamıyla koronavirüsün ulaşmamış olmasıdır. Ayrıca ayetin devamında kendileri için bir siper kılmadığımız bir kavim üzerine doğmaktayken buldu ifadesiyle de koronavirüsten kaçış olmadığı, bu virüsün bütün dünyaya güneş gibi ulaşabileceğine işaret edilmektedir. Ayet sekiz. İşte böyle. Onun yanında özü kapsayan bilgi olduğunu veya yanında olup biten her şeyi biz ilmimizle büsbütün kuşatmıştık. Bu ayette yine işari manada virüsün, salgının, hastalıkların, virüsten hiç etkilenmeyenlerin, karantinanın, kısaca her şeyin Allah'ın bilgisi dahilinde gerçekleştiği anlatılıyor.
Ayet dokuz. Sonra bir yol daha tuttu. Ayette yine durmayan ve sürekli hareket halinde olan, kendine yeni bir yol bulan, tekrarlanan bir şeyden bahsedilmektedir. Koronavirüsün sürekli gezerek başka bölgelere ulaşmasının yanı sıra, dünya üzerinde görülmediği çok nadir yer olacağına da bu ayette işaret ediliyor. Ayet on. İki seddin arasına kadar ulaştı. Onların, sedlerin önünde hemen hemen hiçbir sözü kavramayan bir kavim buldu. İki seddin arasına ulaştı ifadesiyle koronavirüsün karantina uygulanan iki bölge arasındaki bir yere ulaştığına işaret ediliyor. Ayet on bir. Dediler ki, Ey Zülkarneyn! Gerçekten Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyorlar. Bizimle onlar arasında bir set inşa etmen için sana vergi verelim mi? İşari manada bakıldığında ayetten izolasyonu kabul etmeyen bir takım insanların olduğu anlaşılıyor. Buna bir çözüm bulmak için onlara bir şekilde karantina uygulamanın mümkün olup olmadığı soruşturuluyor. Ayet on iki. De ki, Rabbimin beni kendisiyle sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet ve imkan daha hayırlıdır. Madem öyle, bana insani güçle yardım edin de sizinle onlar arasında sapasağlam bir engel kılayım. Bu ayette Zülkarneyn'in inşa ettiği setle koronavirüse karşı karantina uygulamasının gerekliliğine işaret ediliyor. Ayrıca insani güçle yardım istemesi de karantinanın, ev hapsinin, sosyal mesafe kurallarının tüm insanlarca hep birlikte yapıldığında ancak fayda vereceğine bir işarettir. Ayet on üç. Bana demir kütleleri getirin. İki dağın arası eşit düzeye gelince körükleyin, dedi. Onu ateş haline getirinceye kadar bu işi yaptı, sonra dedi ki, bana getirin, üzerine eritilmiş bakır dökeyim. Ayete göre Zülkarneyn çok güçlü, sağlam, etkin bir set inşa etmiştir. Burada da koronavirüse karşı karantinanın çok güçlü olması, en ufak bir ihmalin olmaması gerektiği anlaşılmaktadır. Ayet on dört. Böylelikle ne onu aşabildiler, ne onu delmeye güç yetirebildiler. Zülkarneyn'in burada bildirildiği gibi aşılamayan ve delinemeyen müthiş güçlü bir set inşa etmesi, karantinanın güçlü uygulanması gerektiğine işarettir. Ancak güçlü karantina uygulamasıyla koronavirüsün yayılma hızının azalacağı anlaşılıyor.
Ayet on beş. Yecüc ve Mecüc'ün setleri açıldığında onlar her bir tepeden akın ederler. Bu ayette seddin açılması ifadesiyle karantinanın delinmesi veya karantina kurallarına uyulmadığı takdirde koronavirüs salgınının ikinci kez atak yapacak olmasına dair bir işaret vardır. Ayet on altı. Dedi ki, bu benim Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin vaadi geldiği zaman O bunu dümdüz eder. Rabbimin vaadi haktır. Bu ayette Rabbimin vaadi geldiği zaman O bunu dümdüz eder ifadesiyle zamanı geldiğinde karantinanın kalkacağına işaret edilmektedir. Ayet on yedi. Biz o gün bir kısmını bir kısmı içinde dalgalanırcasına bırakmışızdır. Sura da üfürülmüştür. Artık onların tümünü bir arada toparlamışız. Bu ayette geniş insan topluluklarının bir araya geldikleri anlatılır. Ayet on sekiz. Ve o gün cehennemi inkar edenlere tam bir sunuşla sunmuşuz. Bir önceki ayetle de bağlantılı olarak işari anlamda kalabalık insan topluluklarının salgın döneminde bir araya gelmelerinin ciddi sayıda vaka artışına sebep olacağı, bunun neticesinde de vefat eden insan sayısının çok yüksek olacağı anlaşılmaktadır. Ayet on dokuz. İnkar edenler beni bırakıp kullarımı veliler edindiklerini mi sandılar? Gerçekten biz cehennemi kafirler için bir durak olarak hazırlamışız. Bu ayette insanları kendine kul haline getirmek isteyen Deccal'i, sistemin ahir zamanda yaşanacak olan dünya çapındaki koronavirüs salgını sonrasında müthiş bir çöküşle çökeceğine işaret vardır. Ayet yirmi. De ki, davranış, ameller bakımından en çok hüsrana uğrayacak olanları size haber vereyim mi? Onların dünya hayatındaki bütün çabaları boşa gitmişken, kendilerini gerçekte güzel iş yapmakta sanıyorlar. Bu ayetlerde Deccal'i sistemin ilk başlarda dünyaya dinsizliği hakim kılmak için büyük bir çaba sarf ettiği, Darwinizm, komünizm gibi Allah'ı inkar üzerine kurulu çeşitli ideolojileri dünya çapında yaygınlaştırarak oldukça uzun bir hazırlık ve plan içerisinde olduğu anlaşılıyor. Kendilerince dinsiz bir dünya devletini bir nevi komünist sistemi dünyaya hakim kılmayı planlarken, ahir zamanda yaşanacak olan büyük koronavirüs salgını sonrasında tüm planlarının altüst olup dünyanın başlarına yıkılacağına bu ayet işaret ediyor.
Nitekim tüm otoritelerde yaşanan koronavirüs salgını sonrasında dünyada bilinen tüm ezberlerin bozulduğu, tüm dengelerin altüst olduğu ve artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağı yönünde hemfikirler. Şu bir gerçek ki yaşanan bu büyük salgınla insanlar fedakarlıkta bulunmayı, yardımlaşmayı, insaniyeti, kısaca Allah'ın dünyayı var etme amacını yani sevginin gerekliliğini anladılar.